Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kereviz salatası yapacağım. Geçtiğimiz günlerde bir kereviz salatası yaptım, yayınladım. Meğer tüm Türkiye kereviz salatasını çok severmiş. Video milyonlarca defa izlendi, on binlerce yorum aldı. Herkes kendi farklı yapış şeklini anlattı. Başka hiç kimse de görmedim. O yüzden kereviz severleri şimdi buraya davet ediyorum. Aslında çok kolay ve çok basit bir tarif. Bir tane böyle orta boy kerevizim var. Yaprakları da üstünde. Yapraklarını da kullanacağım. Sapını da biraz kullanacağım. Bir tane yeşil elmam var. Yeşil elmanın yarısı ya da böyle 3 dilimi yeterli olacaktır. Ve de sürpriz geliyor çünkü ben çok yakıştırmıştım 2 sene evvel yaptığımda. Bir tane de greyfurtum var. Greyfurt'u da zarından ayıklayarak en son kereviz salatasının üstüne doğrayacağım. Aman Allah'ım, o ne lezzet yani. Anlatamam ama evinizde yaparsanız yaşayabilirsiniz. Tabii tüm bu sebze ve meyveleri de süzme yoğurt. Benim süzme yoğurdum ekşi değil, tatlı hafif. Süzme yoğurt, mayonez, birazcık toz şeker, tuz, zeytinyağı ve limon suyuyla karıştıracağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle kerevizimi soymak istiyorum. Geçtiğimiz videoda bana şöyle bir öneri geldi. Kerevizi ben soyduğumda hep limon sıkıyorum kararmasın diye. Ama bana dendi ki Zeynep Hanım, kerevizi soyduktan sonra yoğurdun içine rendeliyorum. Böylelikle kararmasını engelliyorum. Şimdi bakalım, ben de bu teknikle deneyeceğim. Kerevizi böyle biraz küçük parçalara bölüyorum. Çünkü benim rendeme daha küçük parçalar sığıyor. Bu rendeyi de çok sordunuz bana. Üretilmiyormuş şu anda. Eğer mutfak araç gereçleri üretenler beni izliyorlarsa böyle bir şey üretsinler. Herkesin çok ilgisini çekti çünkü. Şimdi kerevizimi rendeleyeyim. Kereviz tamam. Şimdi takipçilerimden aldığım tüyoyla şöyle hemen yoğurtla karıştırıyorum ki kararmasın. Sıra yeşil elmaya geldi. Elmanın da 3 dilimi dedim ama hepsini kullanacağım. Tabii 3. dilimi kameraman <laughs> ister mi bilmiyorum. <laughs> Genelde sevmiyor sebze ve meyveyi. Ne dersin Çağrı? <laughs> İster misin? Afiyet olsun.
Evet, elmamı da karıştırıyorum. Hakikaten doğruymuş. Yoğurtla karıştırınca kararmasının da önüne geçmiş oldum. Üzerine mayonez ekleyeceğim. Mayonez eklemek zorunda değilsiniz. Biliyorum kilosuna dikkat edenler var. Mayonez hiç kullanmayanlar var. Koymayın. Hiç şart değil. Ben lezzetini sevdiğim için koyuyorum. Yine şöyle biraz limon suyu döküyorum üstüne. Tuzunu koyayım. Bir çay kaşığından biraz az tuz koydum. Ve şeker koyayım. Şekere de itiraz edenleriniz oluyor. <laughs> Şeker koymadan da güzel olur ama ben şekerli seviyorum. Mutfakta yemekleri kendinize göre organize etmekten lütfen çekinmeyin. Kendi damak tadınıza göre uyarlayın. Biraz zeytinyağı ilave edeceğim. Ben de biliyorsunuz çeşit çeşit böyle sebzeli meyveli zeytinyağları var. Bugün mandalinalı zeytinyağı kullanacağım. Ama tabii ki de sızma zeytinyağı da olur. Şimdi şurayı birazcık toparlayayım, geleyim. Şöyle kerevizin biraz sapından, biraz yaprağından alıyorum. Bunu ince ince doğrayacağım. Yaprakları da içine atıyorum. Kerevizin kokusunu, yaprağının kokusunu çok seviyorum. Eve çok güzel bir toprak aroması, kereviz aroması yayılıyor. Kerevizle ilgili bir şeyler pişirirken ya da yaparken. Şimdi bunu da karıştırdım. Bu greyfurt'u doğrayacağım. Tepelerini kestim. Şu dilimlerin ayrım yerlerini görecek şekilde kabuklarını alıyorum. Şimdi bu kerevizi servis tabağıma alacağım. Üzerine de greyfurt dilimlerini yerleştireceğim. Şöyle dilim dilim üstüne yerleştiriyorum. Videonun başında da dediğim gibi ben bunu kimsede görmedim. Kendiliğimden geliştirdiğim bir tarif. Sizlerle de paylaşmak istedim. Greyfurt'un böyle hafif acı, ekşi bir tadı olduğu için ben bu şeye çok yakıştırıyorum salataya. Ama portakalla da yapabilirsiniz. Fakat portakal daha şekerli olduğu için şeker koymasanız salataya daha iyi olabilir. Şunu da şöyle sıkıyorum üstüne. Şimdi servis için son hazırlıklarımı yapacağım. Geliyorum. Greyfurtlu kereviz salatası. Başkasında görürseniz bilin ki Zeynep ile Evde Yemeğin tarifi. Müthiş bir salata. Üzerine biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum. Kereviz salatası hazır. Afiyet bal şeker olsun.